Peki bir Müslümanın incinmek ve incitilmek bahsinde hassasiyeti nasıl olmalı hocam?
Efendim, yani Müslüman geçimsiz olmamalı. Öyle her şeyden incinmemeli. Her tavrı kaldırmalı. Çocukla çocuk olmalı, büyükle büyük olmalı. Ama incitilmek bahsine geldiği zaman bu incinmek çoğunlukla nefisten gelir. Nefs incinir, biz kavga ederiz. Hepsi nefsten gelir, şeytan araya girer filan. Birisi bizi incitiyorsa, yani büyük ihtimalle onun incitmesinin altında bir sebep vardır. Eğer o sebep onun nefsinden kaynaklanıyorsa, sükût edip Allah'a havale edip geçmek lazım. Ve hâtebehumul cahilûne kalû selâma. Ayet, cahillere selametle de yoluna devam et. Ama incitilmek sizin nefsinizden kaynaklanıyorsa karşıdaki hayırlı bir iş yapıyor demektir. Siz muhakkak ki incitilmiş olmakla doğru yola sevk edilmiş olunuyorsunuz. Bir yanlışınız giderilmiş oluyor. İmam Şafii Hazretleri buyurur ki, bir münazarada galip gelenin hiçbir kârı yoktur. Ama mağlubun iki kârı var. Birincisi yeni bir şey öğrenmiştir. İkincisi de mağlup da olunuyormuş, bunu öğrenmiştir. İki türlü faydası var. Ama galip gelenin ise tehlikesi var, kibre düşebilir. İncitilmek genellikle nefsten kaynaklanır. Nefsimiz kendisine toz kondurmaz. Bu yüzden de alınganlıklar filan gösteririz ama incitilmenin faydası zararından çoktur. Faydası daha fazladır. İncitile incitile bir takım iç alemimizde nasırlar meydana gele gele biz kemalata doğru gidiyoruz. Olgunlaşıyoruz.
Eyvallah.
Hiç incitilmemiş bir insan düşünün. İnsan mı bu? Hiç incitilmemiş. Yani böyle bir insan ne dünyayı tanıyor, ne dünya, yerden gökten haberi var, ne kendinden haberi var. Deri dünya kesi bi gam ne başet. Eğer başet beni Adem ne başet. Dünyada kimse gamsız olamaz. Olmuşsa bilin ki beni Adem değildir diyor.